Motor Üstünde kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomda size yeni almış olduğum T V S Jüpiter yüz yirmi beş marka motorumu tanıtacağım. Buyurun başlayalım. Tekrardan herkese merhaba arkadaşlar. Uzun bir süredir YouTube'da yoktum. Video çekmiyordum. Bu sürede M X yüz elli beş kullanıyordum. T V S Jüpiter modeli Türkiye'ye ilk geldiği zamanlarda dikkatimi çekmişti. O zamanlarda sanırım yirmi sekiz bin, otuz beş bin liralara satılıyordu. Şu an Ekim ayı içerisindeyiz. Şu anda liste fiyatı altmış üç bin üç yüz T L. Tabii bu bayilere gittiğiniz zaman yetmiş bin liralara falan çıkabiliyor. Ben de altmış üç bin T L'nin üzerinde bir fiyata satın aldım. Tabii ben kredi kartına taksitli olarak vade farksız aldım. Dikkatimi çekiyordu bu motor uzun zamandır. Ee, şehir içinde binmek için ideal bir motor olduğunu düşündüm. Merak ettiğim bir motordu. Nasip oldu bana da. Size de kısaca anlatmak istiyorum. O kadar teknik detayı olan bir motosiklet değil. yüz yirmi beş C C, hava soğutmalı. Önde ve arkada doksan doksan on iki jant lastik teker çapına sahip bir motosiklet. Aman aman bir öyle teknik detayı yok. Start stopu var. Öncelikle şöyle bir tasarımından başlayacak olursak, bildiğim kadarıyla bu motorun dört rengi var. Türkiye'ye sadece üç rengini getirdiler. Beyaz, turuncu ve gri rengi, bir de mor rengi var. Sanırım o Türkiye'ye gelmedi. Şu kısımlar sac arkadaşlar. Şu kısımlar plastik. Bunu da şöyle bir mıknatısla size göstermek istiyorum. Bakın burası tutuyor. Buralar tutmuyor. Bu grenajı, çamurluğu, bir de sanırım bu kısmı sac. Geri kalan buralar ve ön kısım, kafa tarafı, buralar hep plastik. Benim gördüğüm kadarıyla sac olan kısımların birleşme yerinde herhangi bir problem yok. Bu motorda çok fazla montaj hatası olduğu söyleniyor ki gerçekten de var. Benim başıma da geldi. Benim motorumda gidonu bu şekilde sağa sola çevirdiğiniz zaman gacır gucur ses yapıyordu. Söktüm baktım ben onu. Fren hidroliğinin hortumu değdiği için ses yapıyordu. Onun videosunu da çektim ben arkadaşlar. Bu videodan sonra o videoyu da paylaşacağım. Bu tarz sorun yaşayanlar da o videoyu izleyebilirler. Onun dışında aydınlatmaları çok güzel. Ön tarafta L E D far kullanmışlar. Aynı zamanda gündüz ledlerimiz var. Beyaz yanıyor. Sinyallerimiz halojen, turuncu ampul kullanmışlar. Arka stopumuz yine L E D. Benim tercih etmemdeki diğer sebeplerden bir tanesi de sele altının oldukça geniş olmasıydı. Oraya da geleceğim. İsterseniz şöyle bir yakından ben size göstereyim motoru. Bu da şu olay da mesela benim ilk defa gördüğüm bir şey. Çamurluğu korumak için buraya plastik bir parça takmışlar. Bu güzel. Çamurluğumuz saç. Bu ön grenajımız plastik. Burası plastik. Burası plastik. Burası saç. Böyle montaj hatalarından gösterecek olursam benim motorumda olan mesela şuralar tam oturmamış. Şurası tam oturmamış. Şuralarda da mesela arkadaşlar buralar tam oturmuş ama yani birbirini tam öpmüyor. Aynı şekilde bakın burası tam yani yani plastikler bir Honda kalitesinde, bir Yamaha, bir Japon kalitesinde değil ama fiyatına da göre fena değil. Arka stoplarımız bu şekilde. Şurada iki tane L E D var. Şurada fren lambamız var. Sinyallerimiz yine halojen. Gidon kalitesi bence fena değil. Buradaki düğmeler kalitesi güzel. Bence fena değil. Motorumuzda start stop var ama öyle çok güzel bir start stop değil. Yani çok iyi çalıştığını söyleyemem. Burada bir gözümüz var. Bu göz oldukça kullanışlı. Buraya eşyalarınızı, eldiveninizi falan koyabiliyorsunuz. Burada bir U S B'miz var. Bu U S B'yi test etmedim ama olması bence güzel bir şey. Depo kapağımız da bu yan tarafta. Ya bu bir yönden çok güzel bir şey. Çok pratik. Ama buradan benzin aldığınız zaman benzin pompası buraya tam girmediği için buradan bir taşma oluyor. O güzel değil. Yeni modellerde buraya ufak bir depo gibi bir parça koymuşlar. Benim motorumda da var ama yine de taşma yapıyor. Burada bir el frenimiz var. Bunun olması da güzel. Şöyle size anahtar kısmından bahsedeyim. Anahtarımızı arkadaşlar soktuğumuz zaman gidonu sola çevirdim. Bastırıp sola çevirdiğim zaman gidonumu kilitlemiş oluyorum. İsterseniz gidon sağ tarafa da şu şekilde sağa çevirdim. Bastırdım, sola çevirdim. Gidonun bu tarafa da kilitlenebiliyor.
İlk zamanlar bayağı bir karmaşık gelmişti bana. Anahtarı basmadan çevirdiğimiz zaman bagajı açıyoruz. Anahtarımızı basıp sağa doğru çevirdiğimiz zaman da benzin depomuz açılmış oluyor. Burada ön tarafta bir tane poşet asma aparatımız var. Bu çok sağlam değil. Hani buraya ağır eşyalarınızı asmanızı pek tavsiye etmem. Ayaklarının altında burada bir tane daha aparat var. Çok ağır olan şeyleri buraya takmanızı tavsiye ederim. Şöyle sele altına bakalım. Seleyi açalım önce. Sele altımız da bu şekilde arkadaşlar. Buraya internet sitesinde iki kask alıyor diyor ama iki kask tabii ki full face kask sığmıyor. Benim bir tane L S iki yarım kaskım var. Bir tane de burada montum var. Kaskı şöyle şuraya bırakayım. Full face kask ne yazık ki sığmıyor. Burada gördüğünüz gibi kocaman bir bagaj var. otuz üç litre olduğu söyleniyor. Selemizin burada da şöyle bir şuralarda körük sistemleri var. Bunlar da hani kask veya e, yüksek bir eşya koyduğunuz zaman sığmasını sağlaması için. Burada O B D kablomuzun girişi var. Burada bir tane sele aydınlatmamız var ama Türkiye'ye gelen modellerde sele aydınlatmasının lambasını koymamışlar. Aksesuar olarak satılırsa daha sonra biz de kendimiz satın alıp oraya aydınlatmayı koyabiliriz. Burada şöyle bir avadanlığımız var. Derisi, selenin deri kaplaması fena değil. Yani benim hoşuma gitti. Yumuşaklığı da güzel. Ben bu motoru Denizli'den aldım arkadaşlar. Kendim Afyon'da yaşıyorum. Denizli'den Afyon'a binerek geldim. Yaklaşık bir iki yüz otuz iki yüz otuz beş kilometre yolculuk yaptık. E, rodajını tabii ben uzun yol yapmış oldum. Rodajını da hani dikkat ettim, böyle bir on yirmi kilometre kırk kilometre hızla gittim. Daha sonra bir ellilere çıktım. yirmi kilometre ellilerde gittim. Tekrardan kırka düştüm. Atlamış olduğumuz, bak şimdi aklıma geldim. Önde disk frenimiz var. Arkada ne yazık ki kampana fren var. Kombine fren sistemi var. Arkayı sıktığınız zaman önü, önü sıktığınız zaman arkayı da belirli oranlarda sizin yerinizi sıkıyor. Onun dışında motor kalitesi, yani alt motor kalitesi ve varyatör kalitesi olarak bahsedecek olursam, yani bence bir Japon'dan farkı yok yani oldukça e, motor kısmı ve varyatör kısmı kaliteli parçalar kullanılmış. Kaliteli olduğunu düşünüyorum. Tabii bunu zamanla kullanarak öğreneceğiz. Amortisörleri bana N M X'e göre bayağı bir yumuşak geldi. Ee, arkada böyle tek maşa var, tek amortisör var.
Bu motorun aküsünü de arkadaşlar diğer maxi scooterlarda olduğu gibi bu kısma koymuşlar. Çünkü normalde biliyorsunuz scooterların aküleri genelde burada oluyor. Orada akü var gibi gözüküyor ama depo kapağımız yanda olduğu için benzin deposunu da oraya koymuşlar. Şöyle size ben aydınlatmalarını göstereyim. Kontağı açtığım anda gündüz ledleri devreye giriyor. Motorumu çalıştırdığım anda da kısa farım yanıyor. Kısa farımı istersen böyle uzun far açabiliyorum. Ya da istersen bu şekilde selektör olarak kullanabiliyorum. Sola sinyalim, sağa sinyalim, sinyallerim halojen. Normalde bu motorda arkadaşlar sinyal verdiğiniz zaman ve yan ayaklığı açtığınız zaman böyle gıcık bir beep sesi var, uyarı sesi var. Ben onu da e, iptal ettim. Onun iptal ettiğimin videosunu da çektim. Onun nasıl iptal edildiğinin videosunu da paylaşacağım sizlerle. Ben bu motoru neden aldım? Ben bu motoru şehir içinde binmek için bir scooter arayışı içerisindeyim. Küçük bir scooter arayışı içerisindeydim. Bu motosiklet de benim bayağı bir dikkatimi çekti. Gerek aydınlatması olsun, gerek en önemlisi depolama alanı benim için önemliydi. Ben bu yüzden bu motoru tercih ettim. Kaliteli bir motor. Japon motorlar oldukça pahalı. Honda Activa'lara yüz on bin liralara satılıyor bildiğim kadarıyla şu an. yüz yüz on bin T L civarlarında. Bu motor altmış üç bin lira. Tam bir fiyat performans aracı olduğunu düşünüyorum. Kimlere hitap eder? Ben gibi şehir içinde sağa sola gitmek için kullanmak isteyenlere hitap eder. Kuryelik yapmak isteyen, kurye olacak arkadaşlara da güzel bir tur camı ve arkasına güzel bir çanta takıldığı zaman kurye arkadaşlar da bu motoru tercih edebilirler. Grenajlarının sac olması avantaj. Hani kolay kolay kırılmayacaktır. Bükülse bile kolayca tamir edilebilecektir. Benim motorum henüz iki yüz otuz kilometrede. Bu arada size ben göstergesinden bahsedeyim. Göstergeden bahsetmedim. Göstergeleri de benim için yani bence oldukça güzel. Şöyle açalım. Burada analog bir göstergemiz var. Burada dijital bir göstergemiz var. Burada motor arıza ışıklarımız, benzin ışığımız, start stop'un ışığı var. Ben start stop'u genelde kapatıyorum. Burada benzin göstergemiz var, odometremiz var, saatimiz var. Şuradan trip A'mız var, trip B'miz var. Burada çok güzel bir özellik bence. Anlık yakıt tüketimi, ortalama yakıt tüketimi var ama bu bizim Türkiye'deki hesaplamalara göre değil, Hint, Hintlilerin kullandığı hesaplamalara göre kilometre bölü litre olarak hesaplanıyor. Buna ben çok alışamadım. Ama olması güzel bir şey. Bir de diğer bir özellik, bakın yüz elli dört kilometre diyor. Bu kadar benzinle yüz elli dört kilometre ben-, menzilim olduğunu söylüyor.
Ee, tekrardan saatim var. Şurada bir tane daha yan ayaklık açtığımız zaman, bakın yan ayaklığı açtım. Burada ayaklığımızın açık olduğunu gösteren bir ibare var. Tekrardan ayaklığı kapattığım zaman o gidiyor. Bu şekilde arkadaşlar. Almak isteyen arkadaşlara tavsiye ederim. Bence oldukça fiyatına göre güzel bir motor. Tabii daha yeni aldık. Rodajı yeni tamamlanıyor. Şusu iyi, busu kötü, net bir şekilde bir şeyler söyleyemem ama bunu kullandıkça göreceğiz. Yine merak ettiğiniz, sormak istediğiniz şeyler olursa arkadaşlar bana Instagram'da da hesabım var. Instagram'da motor üstünde hesabından da bana yazabilirsiniz. Veya Instagram'da uğraşmak istemezseniz yorumlarda da sorularınızı sorabilirsiniz. Son olarak arkadaşlar, videomu beğendiyseniz, size yararlı olduğunu düşünüyorsanız, bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız bana destek olmak amacıyla kanalıma abone olup bu videoda bir like atarsanız sevinirim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.